bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk Frankfurt Okulu teorisine eğileceğiz. Okul praksis hususunda ve işçi hareketiyle bağ kurmada başarısız sayılabilir. Getirdikleri eleştiriler kadar güçlü bir çözüm sunmadıkları da doğru. Ancak öğrenci hareketi okulu sahiplenmiştir ve eleştirileri de fazlasıyla dikkate değerdir. Frankfurtçuların eleştiriye açık taraflarını burada es geçeceğiz. Eğildiğimiz hususları da elden geldiğince özetleyerek sunacağım. Bu sebepten keskin geçişler yapabilirim. Okulda birçok isim olsa da çekirdeğini Horkheimer, Marcuse, Adorno ve Fromm'un çalışmaları oluşturuyor. Kurucularla birlikte onlardan bahsedeceğiz. Jürgen Habermas'ın fikirlerini ise belki başka zaman eğiliriz. Başlayalım. Okulun bin dokuz yüz yirmi üçteki kurucusu Felix Weil, enstitünün amacını bütünselliği içinde toplumsal yaşamın bilgisi ve kavranması şeklinde tanımladı ve parti politikaları ile güncel siyasetten bağımsız olacağını ekledi. Üç kurucu Weil, Pollak ve Horkheimer'ın profesörlük unvanları yoktu. Yani üç entelektüel genç olarak kurumun başına geçme hakları bulunmuyordu. Tam olarak fikirdaş olmasalar da birkaç hocayla iletişime geçtiler. Sonunda Karl Grünberg, e, yönetici oldu. Bu döneme eğilmeyeceğiz ama özetleyelim. Grünberg Marksizmi savunduğunu açıkça ifade etmişti. Tek yöntemin Marksizm olması gerektiğini ifade ediyor. Kültür ve psikoloji gibi hususları es geçiyordu. Bu sebepten bin dokuz yüz otuz ve kırk arası süreci, e, değerlendiriyoruz. Çünkü Frankfurt'u Frankfurt yapan spesifik özellikler orada. Horkheimer enstitünün başına geçtiğinde sınıf ve ekonomiden ziyade felsefe, kültür, psikoloji gibi hususlar ön plana çıkmaya başlamıştı. Hegel'i önemsiyorlardı. Bir nevi kendi perspektiflerince Hegel ile Marx'ın sentezine yakındılar. Ancak ne kaba Hegelci ne de kaba Marksisttiler. Zihinsel gerçeklik ile maddi gerçekliğin diyalektik etkileşimini kavramaya çalışan bir yöntem hakimdi okulda. O zamana dek felsefe ve psikolojiden ziyade ekonomi ve sınıfa eğilindiği için bir bakıma açığı kapatmak adına felsefe ve psikolojiyi daha fazla önemsiyorlardı. Ve ideoloji eleştirisi, e, asıl ilgi alanları gibiydi. Ancak bu yeni eleştirel bakış Horkheimer ve arkadaşlarına göre tarihsel materyalizmin acil ihtiyaçlarıydı. Onlar Marksist olarak tanımlanamazlar kuşkusuz. Ne ki Marksizmi gelişmeye açık bir toplum projesi olarak görüyorlardı. Yani yeni yaklaşımları tarihsel materyalizmin acil ihtiyaçları gibi görmeleri bu toplum projesini geliştirme amacı olarak yorumlanabilir. Bu yüzden zaten neo-Marksist kümede yer alıyorlar.
Otorite ve Aile Üzerine İncelemeler kitabı okulun yeni perspektifine en çok uyan ilk kitaplardan biridir. Horkheimer burada aile ile toplum arasındaki diyalektik ilişkiyi inceliyor. Bir bakıma nasıl oluyor da koskoca bir toplum Hitler gibi birinin peşinden koşabilir sorusunu soruyor ve nedenini araştırıyorlar. Ve otoriter kişilik tipini aile ortamı içerisinde arıyor Horkheimer. Çocuk aile içinde sevilmediğinde, yıprandığında, kabul görmediğinde, sert disipline tabi tutulduğunda vesaire kendini değersiz hissetmektedir. Benlik bunu kabul etmeyip kurtulmak istediği için değersizlik dış gruplara yansıtılır. Yani enstitü bir bakıma içinde bulunduğu faşizm dönemindeki ailenin toplumsalı nasıl dönüştürdüğünü incelemeye çalışmıştır. Otoriter kişilik her zaman Frankfurtçuların ilgi alanı olmuştu. Örneğin kırklardan sonra Adorno Otoriteryen Kişilik Üzerine kitabını yazmıştır. Adorno şöyle der: Kişilik baştan beri verili ve hep böyle kalarak çevredeki dünya üzerinde etkide bulunan bir şey değildir. Toplumsal çevrenin etkisiyle değişir ve içinde yer aldığı toplumsal bütünden yalıtılamaz. Bu düşünce ki Schopenhauer gibi düşünürlerin tam zıttı, Frankfurt Okulu'nda her zaman hakim olmuştur. Erich Fromm'un otoriter kişilik üzerine harika tespitleri vardır. Bunları paylaşmak isterim. Otoriter kişi karşısındakini kendisinin nesnesi olarak görür. Ona ihtiyacı olmadığını aşağılayıcı biçimlerde belirtse de otoriterlik oyununu sürdürmek için aslında nesnesi olarak gördüğü kişiye muhtaçtır. Git dediğinde gidecek olsa tam tersi biçimde yalvar yakar davranışlar sergileyebilir. Yahut ona olumsuz bir şey yaptığında, mesela özgürlüğünü kısıtladığında bunu onun iyiliği için yaptığını ifade eder. Çünkü her şeyin iyisini kendisi bilmektedir. Patron, işçi, öğretmen, öğrenci, ebeveyn, çocuk vesaire ile birlikte özellikle erkek-kadın ilişkileri üzerinden düşündüğümüzde bu değerlendirmeleri daha iyi anlarız. Şimdi okula devam edelim. Okul, üretim ve üretim ilişkileri hususuna çok değinmese de örneğin tekelci kapitalizme getirdikleri eleştirilere bakınca antikapitalist oldukları aşikardır. Mesela Marcuse'nin Us ve Devrim adlı kitabı bunun örneklerinden biri. Yahut Horkheimer ve Adorno sürekli yeniden üretimi kapitalizmin içkin eğilimi olarak görerek üretim diktatörlüğü şeklinde adlandırmışlardı. Ne ki Weimar Almanya'sındaki ekonomik çözümsüzlük üzerine kurtuluş olarak Hitler ve Naziler görülmekteydi artık. Dünya ve Almanya için yeni bir dönem başlarken Frankfurt Okulu için de aynısı geçerliydi. Frankfurtçular faşizm ile kapitalizmi birbirinden bağımsız görmüyorlardı. Hatta Horkheimer kapitalizm hakkında konuşmak istemeyen faşizm hakkında da sessiz kalmak durumundadır demiştir. Konunun ekonomik veçesine eğilen ise Polak'tı. O bu birlikteliği tekelci devlet kapitalizmi şeklinde değerlendirmiştir. Ve Nazi Almanyası da ekonomiyi düzeltme adı altında işçi sınıfının omzundaki yükü artırmıştır zaten. Ekonomik baskı politik baskı olarak da işlemiştir. Keza komünistler, sosyal demokratlar, sendikacılar, özgürlükçüler tutuklanmış, işçi sınıfı hareketi ezilmiştir.
Öte yandan silah endüstrisi artmış ve bir bakıma işçi sınıfı kendi ölümünün üretimini de yapmıştır. Frankfurt Okulu'nun da kabul ettiği üzere devrimci umut artık yitirilmiştir. Faşizmin işçiler için çekici bile olabileceğini düşünen Wilhelm Reich'ten de esinlenerek Frankfurtçular eleştirel toplum teorisini geliştirmek üzere kolları sıvarlar. Geleceğin mevcut hakim sınıfın ellerinde olduğunu düşünürler ve kapitalizm barbarlığa doğru gitmektedir. İnsanın yarattığı dünya bir yabancılaşma dünyasıdır. Çünkü bu sermayeye aittir. Sermaye merkezcidir. Bireyin özgürlüğü ise toplumsal özgürlükle mümkün olabilir. Birey hususuna ileride döneceğiz. Okulun pozitivizme olan eleştirisine değinelim. Çok kısa özetleyecek olursak pozitivizm gözlenebilir olan şeylerle ilgilenir. Deney ve gözleme konu olmayan hiçbir şeyin önemi yoktur. Öznellikten ziyade nesnelliği savunur. Evrensel bir gerçeklik ilan etme peşindedir ve sadece tüme varımcı yaklaşımı benimser. Tekçi bir bilim anlayışı vardır yani. Her şey mekanik biçimde ele alınır ve pozitivizm tüm gerçeklik üzerinde hak iddia eder. Şimdi eleştirel kuramcılar pozitivizmin mutlaklaştırılmasına savaş açarlar. Toplumu açıklamaya uygun bir yaklaşım değildir bu. Tüm akılcılık teknik ilerlemeye endekslenmiştir. Horkheimer metafiziği sahiplenir. Ancak bu sahipleniş diyalektik eleştirinin süzgecinden geçirilerek yapılır. Pozitivizm elbette tamamen kötü değildir. Ne ki mutlaklaştırılmış ve aklın etkinliğinin tek modeli haline gelmiştir. Aydınlanma hareketiyle ilişkili olarak pozitivizm doğa bilimlerini aşırı yüceltmektedir ve dünyayı verilere indirgemektedir. Dolayısıyla her türlü toplumsal dönüşüm ve değişimin donması, yaşamın statikleşmesi manasına gelmektedir. Olgular ile değerler birbirlerinden koparılmıştır ve bu da bilginin sonunu getirmektedir. Her bilgi biçimini şeyleştirme eğilimindedir. Horkheimer pozitivistlerin egemen güçlere hizmet ettiğini dahi söyler. Ne de olsa pozitivizm sadece var olanla ilgilenmektedir. Bu da dolaylı ya da dolaysız var olan siyasi sistemi yüceltme ve her türlü radikal değişimi saf dışı bırakmaya hizmet eder. Aynı şekilde insan da çok yönlü değil, bir otomat gibi ele alınmakta ve özgürlük kavramı değersizleşmektedir. Bu determinist dünyada eleştirel yaklaşım da sona erer. Özne ile nesneye keskin sınırlar çeken pozitivizm, teori ile pratiğe, düşünme ile eyleme de sınırlar çekmektedir ve gerçekliği olgularla sınırlamaktadır. Pozitivizm eleştirisini bitirmeden önce son bir hususa da değinelim. Frankfurt Okulu benzer biçimde üçüncü Enternasyonel ve kaba materyalizmle de uzlaşmamıştır. Özellikle Karl Korsch, Lenin'in materyalist anlayışını eleştirmiştir ki bu da komünistler tarafından mimlenmesine sebep olmuştur. Frankfurtçular Korsch'un çizgisindedirler. Şöyle özetleyelim. Korsch'a göre Lenin, Hegel'in diyalektiğindeki idealist bakış açısını materyalizm ile değiş tokuş eder. Yani Hegel gibi mutlak tin ifadesi kullanmaz da yerine maddeyi geçirir. Fark yalnızca terminolojiktir ona göre.
Şimdi başka bir konuya geçelim. Frankfurt Okulu'nun Hitler faşizmine yönelik eleştirilerini biliyoruz. Kaldı ki Habermas hariç diğer üyelerin Yahudi kökenli olması perspektiflerindeki kimi umutsuzlukların önemli kaynaklarından biridir. Yaşadıkları ötekileştirmenin modernizme içkin olduğunu düşünürler. Yani modernizmi tek tipleştirme ile ilişkilendirirler. Şimdi biz Stalinizm üzerine yaptıkları eleştirilere değinelim. Horkheimer yönetimindeki okul özellikle bin dokuz yüz otuzların başlarında Sovyetlerle ilgili hayal kırıklığına uğramıştır. Hatta Stalinist yönetim anlayışını faşizm bağlamında değerlendirirler. bin dokuz yüz yetmişte Horkheimer bu dönemi Stalinist terör devri olarak adlandıracaktır. Lenin ne yapmalı sorusunu yanıtlamaya girişirken proletaryanın kendiliğinden sadece sendikal bilinç geliştirebildiğini, sosyalist teorinin ise entelektüeller tarafından geliştirildiğini yazıyordu. Haklı olarak sınıfın kendiliğindenliğini baltalamadan entelektüel örgütlenme ona yönelmeli ve gerçek bir mücadeleye dönüşmesi sağlanmalıydı. Ancak liderler sınıfa hakikat taşıyan birer Mehdi'ye dönüşmüşlerdi zamanla. Horkheimer da geleneksel ve eleştirel kuramda devrimci entelektüelin sadece işçi sınıfını övmek, yüceltmek ve ona uyumlanmakla yetinemeyeceğini, hatta bu tavrın sınıfı daha da körelttiğini ifade ederek sınıfın yönelimlerinin teori tarafından zenginleşmesi gerektiğini yazmıştı. Marcuse de kendiliğindenlik ile örgütlenmenin kaynaşmasına işaret ediyordu. Bir nevi praksis. Ancak hakikat taşıyıcısı lider modelleriyle topluma reçete sunan yaklaşımları reddediyordu. Velhasıl Stalinist süreçte kendiliğindenlik diye bir şey kalmamış, sanayi proletaryasının sırtına korkunç yükler bindirilmişti. Artık işçilerin kendilerini siyasi olarak ifade etmeleri bile sorgulanır hale gelmişti. Ayrıca Rosa Luxemburg'un eleştirdiği gibi Lenin'in fabrika disiplinine sıcak bakması, aşırı merkeziyetçi parti görüşü ve demokrasinin yok edilmesi hususları onları da her zaman rahatsız etmiştir. Okula göre Sovyet yönetimi sınıfın elinde değil, sınıf adına hareket eden küçük bir azınlıktadır. Ve bu azınlık kendi görüş ile deneyimlerini herkes için bir model ve reçete olarak sunmaktadır. Kısacası Frankfurt Okulu tıpkı Rosa Luxemburg gibi birçok otoriter eğilim sebebiyle Sovyetler deneyini endişeyle takip etmişlerdi. Bilhassa Stalin yönetimini. Marcuse Sovyet Marksizmi eserinde şöyle yazacaktı. bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren liderliğin kararları artan bir şekilde proletaryanın sınıf çıkarlarından kopmaya başladı. Liderlik artık proletaryayı devrimci bir güç olarak varsaymamaktadır. Aksine proletaryaya ve geri kalan halk kitlesine kendi konumunu zorla dayatmaktadır.
Şimdi psikoloji hususuna değinelim. Ortodoks Marksistler psikolojiyi dışlıyor ve onun Marksizmi derinleştiremeyeceğini düşünüyorlardı. Ancak eleştirel kuram psikolojiye sahip çıkmıştı. Freud ve Marx'ın düşüncelerini yakınlaştırma veya toplumda psikolojiyi, bireyde sosyolojiyi arama eğilimleri vardı. Marksizm nasıl ki radikal anlamda yeni bir teori ise Freud'un psikanalizi de geleneksel görüşlerden köklü biçimde ayrılıyordu. Yani iki yaklaşım da epistemik yapıları bakımından benzerdiler. Frankfurt Okulu içinde özellikle Erich Fromm'un çalışmalarında bu konu daha çok öne çıkmaktadır. Psikolojinin statik ve mevcut koşulları es geçen taraflarını eleştiriyordu elbette. Fromm, yabancılaşmanın ruhsal etkilerini ortaya çıkarmak istemişti. Cinsel itki dönüşebilirdir, yani biçim değiştirebilir. Bu yüzden Fromm, Freudçu psikoloji ile Marksçı materyalizmi yeni yorumlarla yakınlaştırmak istedi. Tarihsel materyalizmdeki boşluğun, ki bu boşluğu Engels de belirtmişti, psikolojiyle doldurulabileceğini düşünüyordu. Burada Erich Fromm'un çalışmalarında konuyla ilgili ne gibi değerlendirmeler yaptığına bakacağız. Marx, kendimiz ve başkalarıyla ilgili düşüncelerimizin bir yanılsama olduğunu düşünür. Yani kültürün ürünü olarak görür bunları. Dolayısıyla Marx tüm düşüncelere, ideolojilere, özgürlük, doğruluk, adalet gibi sözcüklere karşı kuşkuluydu. Freud da aynı özdeyişi paylaşır. Onun psikoanalitik yöntemi bir kuşkuculuk sanatıdır denilebilir. Hipnoz durumunda olmayan insanların da gerçek olmayan şeylerin gerçekliğine inandıklarını, gerçek olan birçok şeyin de bilinçli olmadığını ortaya koymuştur. Marx temel gerçekliği toplumun sosyoekonomik yapısına koyarken Freud bunu bireyin libidinal düzenine koymuştu. Ve ikisi de her türlü ideolojiye karşı aynı güvensizlik içindeydiler. Aynı kuşkuyu taşıyorlardı. Marx'ın köleliği ve yabancılaşmayı ortadan kaldırmak için ortaya koyduğu yöntem, sanılanın aksine iktidarı zor kullanarak ele geçirmek değil, halkın çoğunluğunun güvenini kazanmaktan geçmektedir. İlla zor kullanılacaksa çoğunluğa ulaşıldığında azınlık şiddete başvuruyorsa ancak o zaman kullanılabilirdi. Marx bu güvenin nasıl kazanılacağı meselesini ana konusu haline getirmişti. İnsanları demagojik inandırma ya da korkuyla yarı uyutma durumları yaratarak değil, gerçeklik duygusunu doğruluğa başvurarak etkilemek istiyordu. Freud da sefaleti katlanılır hale getiren yanılsamalardan söz eder. Kişinin kendi özel kuvvetinin bilincine ulaşması için bu yanılsamaları fark etmesi gerekir. Çünkü çarpıtılmış bilinç insanı zayıflatır. Marx için hakikat toplumsal değişikliğin bir silahı, Freud içinse bireysel değişikliğin yoludur. Onun terapisi bilinç dışı olanı bilinçli hale getirip farkında olma durumuyla kurtuluş gücüne erişme üzerineydi. Yani ikisi için de farkında olmak, bilinçlenmek bireysel ve toplumsal değişimin anahtarlarıdır.
Freud'a göre içgüdüsel olarak doyuma ulaşabilen ilkel insan, Freud'un açıklayamadığı sebeplerle uygarlığı yaratmaya başlar. Bu uygarlıkla birlikte içgüdülerin doyuma ulaşması gittikçe zorlaşır. Sonunda doyurulamayan güdü, düşünsel ve ruhsal enerjiye dönüşerek başka şeyleri yüceltir, kutsallaştırır. Kendini daha çok bastıran insan daha fazla yüceltme yoluna gider. Dolayısıyla insan tarihsel olarak ilerlemiş ve daha kültürlü hale gelmiş olsa da ilkel insandan daha mutsuz ve huzursuzdur. Freud'da ruhsal bozukluk şöyledir. İnsan çocukluk uğraşılarının üstesinden gelip olgun bir cinsel yönelim geliştiremezse, içindeki çocuğun istekleriyle yetişkinlikte duyduğu istekler arasında bölünür. Çocukluğun üstesinden gelinememişse yetişkin benlik boğulur ve bu iki dünya arasında uzlaşma mümkün olmaz. Sürekli çatışma yaşanır. Marx ise ruhsal sakatlığı yabancılaşmayla açıklamıştır. Yabancılaşma, insanın kendisini kendi eylemlerinin öznesi olarak algılaması yerine yarattığı ürünlere kendisini teslim ederek kendiyle ilişki kurmasıdır diyebiliriz. Emekte yabancılaşmadan söz eder ve şöyle der. İşçi ne kadar çok üretir ve ürettiklerinin gücüyle yaygınlığı ne kadar artarsa o kadar yoksullaşır. Yani işçi emeğine ve emeğinin ürününe yabancıdır ve emek sürecinde kendisini ne kadar çok harcarsa karşısındaki dünya o kadar güçlenir ve işçinin içsel yaşamı yoksullaşır. Sonraki aşamada da insanın başka insanlara, doğaya ve kendisine yabancılaştığından bahseder. Kapitalist toplum sahip olmak ve kullanmak isteğini insandaki en güçlü istek haline getirir. Marx bunlara yenilmiş bir insanın yozlaştığını söyler. Onun amacı kar ve özel mülkiyetin değil, insani güçlerin özgürce sergilenebildiği bir toplum modelidir. Ona göre bir şeylere sahip olan insan değil, kendisi bir şeyler olabilen insan gerçekten insandır. İki düşünür de insanın bilinçli düşüncelerinin çoğunun kendi bilgisi dışında belirlendiğini öne sürer ve insanın kendi eylemlerini kendisine mantıki ya da ahlaki eylemler olarak açıklayarak kişisel bir doyum sağladığına inanır. Bu sebeple insan bilgisi dışındaki güçler tarafından yönlendirildiği için özgür değildir. O ancak bu yönlendirici güçlerin farkına vararak özgürleşebilir. Freud'a göre bu güçler temelde libido ya da ölüm ve yaşam içgüdüsüdür. Marx'a göre ise bu güçler sosyoekonomik gelişim sürecindeki tarihsel güçlerdir. Diğer ayrım ise şudur. Freud'a göre insan bastırmayı toplumsal değişim olmadan aşabilir. Marx'a göre ise evrensel ve uyanmış insan toplumsal değişimlerle birlikte ortaya çıkabilir. Dilerseniz Erich Fromm'un ışığında konuştuğumuz Marx ve Freud bölümünü de burada kapatalım. Konu hakkında ileri okuma için önerebileceğim kitap Yeni Bir İnsan, Yeni Bir Toplum'dur. Göz atabilirsiniz. Herbert Marcuse ise eleştirel kuramcıları fazla psikolojik bulmuştur. Onun için de Eros ve Uygarlık kitabını öneririm.
Şimdi Herbert Marcuse'den devam edelim. O da Erich Fromm ve diğer eleştirel kuramcılar gibi bireysel özgürleşme ile toplumsal özgürleşmeyi kol kola görür. Bireylerin kendisinde yeni bir rasyonalite ve duyarlılık ortaya çıkmadan hiçbir nitelikli toplumsal değişim mümkün değildir Marcuse'ye göre. Bununla birlikte bireysel özgürleşme, burjuva bireyciliğinin ötesine geçilmesi manasına geldiğinden toplumsal özgürleşmeyle kol kola girmesi kaçınılmazdır. Kısacası bireysel ve toplumsal özgürleşme diğerinden feragat ettiğinde iki düzeyde de gerçek bir dönüşüm yaşanması imkansızdır. Marcuse üretimin sermaye birikimi için sermaye anlayışının, metalaştırıcı kapitalist kodların hüküm sürdüğü totaliter sanayi toplumunda özünde çok boyutlu olan insanın tek boyuta indirgendiğinden ve kendine yabancılaştığından söz etmişti. Nazi iktidarında Frankfurt Okulu üyesi diğer dostlarıyla Amerika'ya iltica etmiş, süreç bittikten sonra Almanya'ya dönmektense Amerika'da kalmayı seçmişti. Böylece iki kültürü de yakından gözlemleme fırsatı yakalamıştır. Ona göre Almanya'daki totaliter anlayış ile Amerika'daki liberal düzen arasında derinlemesine fark yoktur. Denetim ve baskı hususunda geleneksel ve fiziksel yollar yerine tüketim, teknoloji, eğlence, eğitim dörtgeninin ideolojisi işletilmektedir. Kitle kültürü içindeki birey, tüketim, teknoloji kodları ve eğitim süreci aracılığıyla edilgenleşmekte, özerk ve yaratıcı yetilerini yitirmektedir. Yaşam tarzlarındaki bu yüzeysel sınıfsız eşitlikler, egemen sınıfın yerini sağlamlaştırmasına ve gerçek eşitsizliğin maskelenmesine hizmet etmektedir. Özgürleştirici görünen güçler, özgürlük propagandasından ibarettir ve tek tipleştirmeyi maskelemektedir özetle. Çağdaş kapitalizm, sınıfsal başkaldırı ve devrimci toplumsal dönüşüm potansiyellerini içgüdülerin bilimsel yönetimi yoluyla kitleleri kendine bağlayarak yok etmiştir. Eleştirel aklı yitiren bireyin sermaye aklı tarafından el üstünde tutulan köleden farkı yoktur ve proletarya, klasik Marksist anlayışla beklendiği üzere şartlar keskinleştikçe devrimci bir tavır almak yerine burjuva toplumuyla bütünleşmiştir. Yani Marcuse, sistemin proletaryadaki antikapitalist potansiyeli erittiğini ifade eder. Velhasıl sözde refah toplumu da ideolojilerin sonunu dayatır ve yüceltir. Marcuse'ye göre refah toplumunun ideolojisi tam da budur. Düşünür, ileri sanayi toplumunun yıkılması gerektiğine işaret eder. Ancak sözde özgürleştirici ve demokratik görünümler sayesinde sistem özündeki totaliter mantığı maskelemekte, potansiyel alternatifleri saf dışı bırakmaktadır. Marcuse, mutluluğun umutsuzluk, güvenliğin kölelik, bolluğun sefalet doğurması gibi çelişkilerin birey ve toplum tarafından şikayet ve fark edilemez hale gelmesini tüketim toplumu ve kültür endüstrisinin en büyük başarısı olarak görmüştü. İnsanlar yeni kölelik biçimlerini içselleştirmiş, sahte varoluşlarının parçalarını geçici haz ve doyumlarla pazardan ve kültür endüstrisinden edinmeye başlamıştır. Bu kendini gerçekleştirme değil, sermayenin gerçekleştirilmesidir.
Max Horkheimer ve Theodor Adorno ikilisine geçelim son olarak. Onlar birey ile bilince önem veriyorlardı. Katı determinist buldukları Ortodoks Marksizmle uzlaşmamalarının temel sebeplerinden biri buydu. Her şeyi maddeye indirgeyen kaba materyalizmden uzak durdular. Özne ve nesneyi keskin hatlarla ayıran materyalizmi ve onları özdeş gören metafiziği karşılarına almışlardı. Ancak iki kavramı da reddetmediler. Kendilerine has biçimde yorumladılar. Onlara göre madde ile bilinç sonsuz diyalektik ilişki içindeydi. Yani ilişkisel bir yaklaşım geliştirmişlerdi. Bireyin genelin baskısına karşı dik duruşunu savundular. İki düşünür de yeni vahşi kapitalizmin bireyi ezerek geliştiğini söyler. Temel çabaları bireyin genelin hegemonyasını kırmaya ve kendi hareket alanını yaratmaya çalışması üzerine kuruludur. Birey kendini gerçekleştirme ile toplumun ondan istedikleri arasında sıkışmıştır. Onlara göre rasyonel akıl tek boyutludur ve tinsel yönden mahrumdur. Estetiği veya ahlakı anlayabilme yetisi yoktur. Eleştirel teorinin önemli düşünsel dayanaklarından biri de elbette Nietzsche'dir. Onun uzlaşmaz tavrını devralmışlar ve Batı felsefesiyle kültürü üzerindeki tespitlerini paylaşmışlardır. İki düşünür aydınlanmanın diyalektiğinde aydınlanmanın kendisine ihanet edişinden bahsederler. İkisinin de paylaştığı ideal, bireyin özerkliğini yitirmeyeceği ve kendini gerçekleştirebileceği bir sosyal yapıdır. Adorno'ya göre aydınlanma, sanayileşme ve modernleşmenin ürünüdür. Kültür ideolojiye dönüştüğünden özgürlük yitirilmiştir ve aydınlanma düşünüldüğü gibi ilericilik değil, düpedüz gericiliktir. Elbette aydınlanmanın bir yönüyle ilerici olduğunu da belirtirler. Halka atılmış yalanları ifşa etmesi açısından. Ancak son tahlilde aydınlanma aklı araçsallaştırmış ve birey genelin biçtiği roller dışına çıkamaz olmuştur. Öte yandan eşitlik, özgürlük, kardeşlik şiarları da asla yerine getirilmemiştir. Aydınlanmaya getirdikleri diğer bir eleştiri insanı doğadan söküp almış olmasıdır. İnsan doğaya ait değil, doğa insana aitmiş gibi şeyleştirilmiştir. Pozitivizm e, meselesinde konuşmuştuk bunu. Esasen doğaya egemen olma arzusu, insana egemen olma arzusu anlamına gelir zaten. Öznenin seri üretimi ve yeniden üretimi söz konusudur. Özne aşkın biçimde yüceltiliyor gibi görünse de özgürleştirici görünen akıl aslında iktidarın aklı olarak bireyleri sistemin mikro temsilcilerine dönüştürmüştür. Kültür endüstrisi kavramını ise İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya atarlar. Onlara göre makine endüstrisi ile kültür endüstrisi arasında bir fark yoktur. Pop kültür, sinema, müzik, sanat ve benzeri üzerine eleştiri yaparlar. Kapitalist üretim biçiminin ayrılmaz bir parçasıdır kültür endüstrisi. Para ile gösteriyi gündelik yaşamın düsturu haline getirdiği gibi gerçek bireyselleşmeyi de çarpıtmıştır. Kültür endüstrisinin ürünü olan birey artık bir yanılsamadır. Dizge içerisinde her insan birbirinin yerini doldurabilir ve kimsenin öznelliği kalmamıştır.
Her zaman teori ve pratiğin bağdaşması gerektiğini dile getirdiler. Teorisiz bir pratik başarısızlığa mahkumdur. Ancak teorinin pratiğe neler yapacağının reçetesini yazamayacağını da belirtir ve pratiğin teorinin güdümleyicisi olması gerektiğinden söz ederler. Şimdilik bu kadar dostlarım. Podcast'imizi iki düşünürün iki sözüyle sonlandıralım. Horkheimer. Günümüz toplumlarında insanın uyku saatlerinin dışındaki hali ayrıntılarına varana dek düzenlenmekte olduğu için gerçek bir kaçış ancak uyumakla ya da delilik içinde olabiliyor. Zamanımızın gerçek bireyleri kitle kültürünün kof, şişkin kişilikleri değil, ele geçmemek ve ezilmemek için direnirken acının ve alçalışın cehennemlerinden geçmiş fedailerdir. Ve Theodor Adorno. Biz canlıların cehennemi gelecekte var olacak bir şey değil. Eğer bir cehennem varsa burada, çoktan aramızda. Her gün içinde yaşadığımız, birlikte yan yana durarak yarattığımız cehennem. İki yolu var acı çekmemenin. Birincisi pek çok kişiye kolay gelir. Cehennemi kabullenmek ve görmeyecek kadar onunla bütünleşmek. İkinci yol riskli. Sürekli bir dikkat ve eğitim istiyor. Cehennemin ortasında cehennem olmayan kim ve ne varsa onu aramak ve bulduğunda tanımayı bilmek, onu yaşatmak, ona fırsat vermek.